Merhaba hocam, ben Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Radyo Televizyon Alanı öğrencisi Begüm Teker.
Hoş geldiniz. Benim ismim Ali Kemal Sataner. Tokat Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde görev yapmaktayım. Standımızda proje faaliyetlerimizi anlatıyoruz. Biz Tokat Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olarak 2004 yılından bugüne proje faaliyetlerimizi sürekli devam ettirmekteyiz. En son öğrenci stajında yoğunlaştık. Ulusal Ajans Mesleki Eğitim Koordinatörlüğü tarafından akredite edilmiş okuluz. Dolayısıyla bu bağlamda öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi yurt dışında eğitim gördükleri alanlarda staj, eğitim, kurs, işbaşı gözlem eğitimlerine götürüyoruz. Onlara bu şekilde fayda sağlıyoruz.
Teşekkür ederim hocam. Peki hocam, burada 2 gündür süren bir sempozyum var. Bu sempozyum hakkında hem sizden hem de öğrencilerinizden bilgi almak isterim.
Bu sempozyum Tokat için, İl Milli Eğitim için, yani bizler için gurur verici bir olay. Uluslararası bir faaliyet gerçekleştiriliyor. Bu faaliyetin içinde olmaktan biz de gurur duyuyoruz Tokat Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olarak. O faaliyete katkı sağlamaktan memnunuz. Zaten uluslararası faaliyetlerimiz sürekli vardı, devam ediyordu. Bu sene de Erasmus Days etkinlikleriyle birlikte bu sempozyumun içinde olmaktan da çok memnunuz. Teşekkür
Teşekkür ederim. Peki siz bu 2 gündür buradaki sempozyum hakkında neler düşünüyorsunuz? Ne kattı size?
Öncelikle böyle bir platformda olmak benim kendi açımdan çok güzel bir şey, çok onur verici bir şey böyle bir platformda ben de yer aldığım için. Aynı zamanda okulumu temsil etmek de okulun öğrencisi olarak çok güzel bir şey. Bu şekilde.
Teşekkür ederim. Hocam sizin birkaç...
Şöyle, ben de öğrencilerim adına seviniyorum. Çünkü yurt dışında gezdiler, gördüler, tecrübe ettiler, staj yaptılar. Geldiler, şimdi burada anlatıyorlar kardeşlerine, kendi akranlarına. Hem okulumuz adına faydası oldu çünkü okulumuzu çok fazla bilmiyorlardı projeler bağlamında. Hem de küçük kardeşlerinin bizim okulu tercih etmesi için bir adım atmış oldular. Bu açıdan faydası olduğunu düşünüyorum. Bizim kendi kişisel anlamda da faydası oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz neler?
Bu sempozyum özellikle okulumuz için bayağı yararlı oldu. Okulumuz çünkü tanınmayan, önyargılı olunan bir okul. Okulumuzun önyargısını kırmak için biz uğraşıyoruz. Daha önceden de uğraştık. Eminim ki diğer bizden küçüklerle uğraşacak. Biz de bu zincirin bir parçasıyız. Burada da okulumuzu işte valilerimize, gelen öğrencilerimize, küçüklerimize tanıtmış olduk. Bu şekilde bir faydası sağladığını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Sizden de birkaç bilgi alayım.
Yani bu sempozyum bizim için de faydalı oldu. Hani diğer projeleri de gördük. Biraz daha ufkumuz açıldı. Burada yurt dışında yaptıklarımızı anlatıyoruz. Küçük öğrencilerimiz oluyor. Hani LGS döneminde okulumuzu tercih edecek. Onları bizim okulumuza çekmeye çalışıyoruz. Projelerimizi tanıtıyoruz. Bizim için de çok faydalı oldu. Hem kendimizi ifade etme açısından bayağı faydalı oldu.
Peki hepinize çok teşekkür ederim. Bu kadardı.